Nasıl oluyor bu Yurdal? Bir hemşireyi gönder diyorsun. Kliniğimde yangın çıkıyor. Üstüne de bir hastam ölüyor. He? Nasıl oluyor?
Yahu tamam. Raporunda boğuldu yazmış ya işte.
İhmal davası açtıkları anda mahvolurum.
Açmazlar. Garip gureba bir kız zaten.
Avukatı Beliz Bilen ama. Hani şu senin eski Kemal Bilen'in kızı.
Ee, öyle.
Neden tutuyorsun çevrende o kızı? Kemal Bilen'in ölümü biliyorsun.
Şşş. Şşş. Aldım. Abartma ya, kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ben biliyorum. Eminim.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum.
O kızın ipleri benim elimde. Sen rahat ol ya.
Nasıl sen?
O kız bu savcı var ya, hani gelip senin şifalı ellerinden bir çanta para alan savcı.
Ee?
Onun film fonu.
Polisten beter sorguladı beni ama.
Yapma ya.
Bak şimdi. O savcıyı ara, kızı çeksin.
Ne oluyor arkadaş ya? Ne oluyor? Ne korktun sen böyle ya?
Bence sen de korkmalısın. Eğer bir yerde açık verirsek eski ilişkimizi de deşerler.
O, o, aldın. O. Yani ben hiç hoşlanmam böyle aba altından sopa gösterilmesinden, biliyorsun değil mi?
Aba maba yok. İşine gelince savcıya para Haldun, hemşireyi gönder Haldun, bir kliniğe ortak olmadın kaldı. Benim istediğim güvence.
E peki tamam, otur sen. Otur otur. Aa, senin yanından arıyorum. Maksat için rahatlasın. Aç telefonu, önemli.
Yurdal Bey.
Sesin çıkmıyor savcı bey.
Yoğunum bu ara biraz. Buyurun.
Olmaz. Öyle işkoliklik olmaz. Arada bir eşine dostuna zaman ayıracaksın. Sonra geçenki gibi kritik bir zamanda onları araman gerekir. Onlar da sana karşı yoğun olurlar, değil mi? Aa, geçen gece demişken, bak benim yanımda kim var? Doktor Haldun.
Evet.
Selam söylüyor sana. Senin o hemşireyi göndermiş. Bir de ufak bir isteği var senden.
Buyurun.
Ah, hani bu hemşirenin yollandığı gün bir takım olaylar olmuş ya klinikte.
Evet.
O işi deşiyormuş senin bu beriz bile. Olmaz öyle. Orası Haldun'un ekmek teknesi ya. Yaşlı bir adam öldü diye. Tövbe tövbe. Olur ya hastanelerde böyle şeyler. Çek kulağını. Coşmasın. Ayrıca biz senin bir dediğini iki ediyor muyuz savcı bey?
Biliyorum Yurdal Bey.
Şimdiden gemi azıya almazsan sonra hiç alamazsın. Bak haberin olsun sayın savcı. Hadi.
Yemekten sonra daha da uzatabilirdik geceyi.
Seni özledim ben. Bu evi özledim.
Asıl ben seni nasıl özledim bir fikrin var mı acaba? Ne içersin, ne hazırlayayım?
Aa çok güzel bir şarap getirdim. Dur bekle geliyorum.
Tamam, ben üstümü değiştiriyorum.
Tamam.
Senden korkmuyorum.
Beliz, ne oluyor? Attın kendini birden dışarı.
Yok bir şey.
Beliz, ne oluyor dedim.
Ben bir ses duydum sandım da.
Kahretsin. Sen mi çizmiştin bunu?
Küçükken.
Annemle hep güneş resmi çizerdik.
Neredesin be Meryem, neredesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.